Bu videoda herkese merhaba arkadaşlar. Yonus Oynuyo kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Jungel Heat'te saldırı yapıyoruz bölümüyle karşınızdayım. Evet, Jungle Heat'e çok gelmeyecek demiştim. Dememiştim ya da hatırlamıyorum ya da. Ya işte anladınız siz. Ee, demiş de olabilirim, dememiş de olabilirim. Ee, şöyle e, saldırı yapacağız. Bugün Clash of Clans'ta da böyle bir video çekmiştim. Arkadaşlar sadece bir saldırı tekrarı ve savunma tekrarı ve saldırı tekrarı, saldırı canlı saldırı yapacağım, izleteceğim. Şimdi ilk önce bir e, yeniden oynat e, bana yapılan bir saldırıyı izleteyim size. Böyle birisi bize ilk, petrol için mi ne için saldırmış ve diye şöyle ben hemen hızlandırayım. Ne olmuş adamlarına güzelce görün. Şöyle de şey yapmış buradaki adamlara. Evet, şöyle bildiğiniz parça oluyor şu an. Yıkıyor gibi gözükse de aslında yıkamadı yani, göreceğiniz şimdi sizde. Gördüğünüz gibi e, böyle hızlı güzel bir saldırı. Bütün askerlerin güzel bir savunma daha doğrusu. E, güzel asker basmamış herhalde. Kötü askerlerle saldırmış. Askerleri de aralıklı aralıklı koymuş. Pardon, ekrana geldi. Şimdi rakip bul diyelim ve saldırımızı yapalım. Evet, şimdi bunun altını veya petrolü yok. Bunda da. Oo, bunun altını çok iyiymiş. Ben buna saldıracağım. Nereden saldıracağım? Ee, altınlarım altınları nerede bunun? Aha, mala bak mala. Arkadaşlar mala bakın. Cidden malmış hani adam. Özür dilerim ama da cidden adam katkısız malmış. Sıfır katkısız malmış. Şöyle şuraya bırakalım şöyle adamları. Şöyle hemen şunu şöyle bırakalım. Şöyle piyadeleri. Gider misiniz oğlum? Oh, bütün altını emdik. Çok da olmasa da biraz iksir de aldık. Zaten bonus da verecek bize. Buradan yüzde alabileceğimi sanmıyorum. Bilmiyorum, alabilirim de belki, belli olmaz. Laboratuvar niye duvar içine almış o? Mal. <laughs> Pardon, bu videoda biraz fazla mal demiş olabilirim. Oo. Biraz aldık götürüyoruz be. O ateşleme küresi bayağı zarar veriyor hani. Büyücü kulesi gibi o da. Yani büyücü kulesi ha, ateşin buna da hani büyücü yerine ateş atan adam var ya, bunda da ateşleme kulesi var. Büyücü kulesi değil de. Ee, bizim patronu gebertiyorlardı. Gebermedi.
Bitti bakalım. Yenilgi. Lanet olsun adamım. Lanet olsun. Evet. Ee, şunları toplayalım hemen. Adam da hemen uyusu. Adamı zaten işi gücü yatmak ya. Başka bir şey yaptığı yok. Video izliyordum, unuttum sizi, pardon. Bilmiyorum gerçi bu videoyu da izleyen var mıdır? İzleyen var mıdır? Takip eden var mıdır da ben yine de uğraşıyorum, çekiyorum işte sizin için. Düşünün yani beni de. Şöyle hemen asker basalım. Evet, gördüğünüz gibi köy binası dört saat sonra beşe geçecek. Komuta merkezi diyeyim daha doğrusu. Clash of Clans'tan aklıma hep köy binası köy binası geliyor. Ee, buradan ne basalım? Tabii ki de komando basalım. Buradan da piyade basalım. Goblin kullanmıyorum. Okçu mokçu kullanıyorum daha çünkü belirli adamlarım yok. Aynen, Clash of the Clans'taki mantığı kullanacağım ben. Ee, sonra ateşleme adamını açınca dev büyücü saldırısı gibi kullanacağım. Bakalım bu arada klanda neler dönüyor. Ee, askere uygula diyelim hemen. Adam isteği yollayalım. Ee, hemen isterseniz bir geliştirme yapalım ve sonra videonun sonuna gelelim. Şu gözetleme kulesi üç, şu iki değil mi? Şunu geliştirebilirim. on beş dakika içinde geçecek. Evet arkadaşlar. Bu videonun burada sonuna gelelim. Bir dahaki videolarda ve bir dahaki vloglarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.